Dinamo ile yazılılara doğru ve dinamik çalış. Dinamo Soru Bankası setine tonguçmağaza.com'dan ulaşabilirsin.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tablo, grafik ve görsel yorumlama, sözel mantık konusunu öğreneceğiz. Çok keyifli, çok lezzetli ve çok güzel bir konu. Senin en sevdiğin şey nedir Tonguç evladım benim?
Ben eve gelince hemen oyun oynuyorum hocam.
Evet, öğrencilerin en sevdiği şey oyun oynamaktır. Mesela şöyle bir oyun alalım. Bu oyunda siz oyun oynarken bazı şeyler görüyorsunuz. Karakterlerle alakalı bilgiler, güç oranları veyahut da işte bazı grafikler görüyorsunuz. Bu grafikleri doğru okuduğunuz zaman oyunda da başarılı oluyorsunuz, değil mi Tonguç'um?
Evet hocam.
İşte bizler tablo ve grafikleri günlük hayatta sadece oyunlarda değil, bazen derslerimizde, sınavlarımızda veyahut da günlük hayatın içinde de kullanıyoruz. Yani sizler okula gittiğiniz zaman size mesela derslerde böyle tablolar veriyorlar. Bunları okumanızı istiyorlar. Bunları doğru yorumlamanızı istiyorlar. Türkçe ders mesela matematik dersinde de olabiliyor. Bak burada bir tablo vermiş mesela. Aynı zamanda Türkçe dersinde de resimler veriyor. Veyahut da böyle görseller veriyor, tablolar, grafikler veriyor. Bizim yorumlamamızı istiyor. İşte bugünkü dersimizde öğreneceğimiz konu bu kadar basit, bu kadar lezzetli ve bu kadar da önemli. Benden ne istiyor, bana ne vermiş diyeceksiniz. Rahat rahat yapacaksınız. Milli Eğitim Bakanlığı da kazanımlarda bu konuya önem veriyor ve öğrenme çıktılarında bunu göstermiş ve anahtar kavramlarımızda tabloları yorumlayacağız, görselleri okuyacağız, grafik yorumlayabileceğiz, şifreleri çözeceğiz. Hepsini çok güzel bir şekilde öğreneceğiz Tonguç evladım benim. Şimdi dersimize başlıyoruz. Arkamıza yaslanalım. Bu arada size çok önemli bir duyurumuz var. Birinci dönem bitmek üzere. Artık şimdi ikinci yazılarımız gelecek ve ardından bitecek. Eğer daha iyi olabilirdi matematikte, fende veya diğer derslerde hala hedeflerime ulaşamadım, temelimi sağlamlaştırmalıyım diyorsanız arkadaşlar, eksikleriniz varsa Tonguç Dershane'de yılın son kayıtları ve son fırsatlar var. Tonguç Dershane'yi mutlaka tonguçakademi.com'da ziyaret edin. Şu anda son fırsatları bence kaçırmayın. Hazır mıyız Tonguç evladım benim?
Evet hocam.
Tamam, birazdan bir daha soracağım hazır mısın diye. Arkamıza yaslanalım, dersimize başlayalım. Dersin sonunda da mutlaka zaten tüm dersler kitabımızdan, Dinamo Plus'tan ve Soru Bankası'ndan ödevlerimizi vereceğiz. Ve güzel güzel ödevlerimizi yapıp Tonguç Cup'ta da başarılarımızı artıracağız, hediyelerimizi kapacağız. Şimdi o zaman arkamıza yaslanalım ve güzel bir şekilde dersimize başlayalım. Hazır mısın Tonguç evladım benim?
Hazırım hocam.
Herhalde hazırım diyoruz değil mi? Oyunu görünce herkes hazırım der ama tabii ki oyun oynamayacağız Tonguç'um. Bugün seninle esasında oyun gibi olan, yani böyle hani Fortnite'da oynuyorsun veyahut da işte Valorant'ta falan da filan da oynuyorsun ve puanlar kazanıyorsun ya. Şimdi öncelikle bizler oyun oynarken mesela diyelim ki bir Fortnite'da bize güç oranları veriliyor. İşte böyle tablolar veriliyor. Birazdan da zaten aynı bunun gibi bak şurada bir tane sorumuz var. Diyecek ki mesela İstanbul ilinde bulunan milli sporcu unvanlı öğrencilerin oranları falan filan böyle bir şeyler verecek. Hem buradaki oranlara dikkat edip doğrusu yanlış hangisi bakmışsın. Ha sen evde oyun oynarken Roblox'ta ne bileyim işte Brawl Stars'ta bu tarz oranlara dikkat etmişsin. İşte bu tam bir dikkat ve kondisyon gerektiren bir şey. Yani mesela ben hiç oyun oynamadığım için böyle bir oyunu bana biri öğretse ilk dakikada hemen patlarım, game over yazar.
Veyahut da işte bu Brawl Stars. Burada da yine sen buradaki grafikleri, buradaki sayıları dikkatli bir şekilde inceliyorsun. Niye? Çünkü buradaki verilen bilgiler senin için önemli. Yani esas da tablo grafik sorularında bana ne vermiş, benden ne istiyor diyorsun. Şimdi biz istersen bak şurada bir tane soruyla gösterelim. Bu kadar oyuncak <laughs> gösterdik ama birazcık gerçeğe gelelim. Bu tarz bir soruyu gördüğünde şunu diyeceksin. Bana ne vermiş ve benden ne istiyor? Bana ne vermiş? Burada bir tablo vermiş, bir grafik vermiş, daire grafik ve benden ne istiyor diyeceksin Tonguç'um. Benden ne istiyor? Sonrasında da sözel mantığa gelince de taktikleri vereceğim. Şimdi bak demiş ki aşağıdaki grafikte, daire grafikte İstanbul ilinde bulunan milli sporcu unvanlı öğrencilerin, artık bu ünvan oldu tabii ki onu da söyleyelim. Ünvanlı öğrencilerin sayısının A, B, C, D okullarına göre yüzdeleri verilmiştir. Yani diyelim ki İstanbul'da 100 tane öğrenci var, tamam mı? Bu 100 öğrencinin işte 25'i D okulundan, 25'i milli sporcu yani 25'i D okulundan, 25'i C okulundan, 15'i A okulundan, 35'i B okulundan falan. Şimdi bu grafikten hareketle hangileri söylenemez diyor. Bana ne vermiş, bunu vermiş. Benden ne istiyor, ne söylenemez onu istiyor. Bakalım şimdi. D ve C okullarındaki milli sporcu unvanlı öğrencilerin sayısı birbirine eşittir. Bak D'den %25, C'den %25. Yani 100 tane milli sporcu varsa 25'i D okulundan, 25'i C okulundan. O zaman bu doğru. Bir doğru, bir söylenebilir. O yüzden bir söylenebiliyorsa A seçeneğini ve C seçeneğini eliyoruz. Neden? Çünkü bu söylenebiliyor. O zaman cevabımız B ya da D. Devam ediyoruz. A okulundaki öğrencilerin yarısı milli sporcu diyor. Şimdi A okulundaki öğrencilerin yarısının milli sporcu olduğunu nereden biliyorsun ki? Sadece milli sporcuların %15'i A'dan geliyormuş. Dolayısıyla bu söylenemez. İki söylenemeyeceği için, iki cevaplarımızın içerisinde olacağı için cevap direkt olarak B gibi gözüktü. Niye? Çünkü cevap ya 2, 3 ya 3 ve 4'tü. İki cevaplarımızın içinde olacağı için o zaman B cevap oluyor. Ama devam edelim. Şimdi bekliyoruz. B okulundaki milli sporcu unvanlı öğrencilerin sayısı yani %35'iymiş. 100 kişinin 35'ini alıyormuş. C okulundaki milli sporcu unvanlı öğrencilerin sayısından azdır. 35, hayır. Bu da söylenemez. Bu da yanlış. Niye? 100 tane milli sporcu varsa 35'i B okulundan, 25'i C okulundansa o zaman bu durumda tabii ki bu bilgi yanlış oluyor. Veyahut da 1000 tane varsa 350'si B okulundan, 250'si C okulundan okuyor. Dolayısıyla bu da yanlış. 2 ve 3 kesinlikle söylenemez. Cevabımız B. Dördüncü cümleye de bakalım. A ve C okullarında milli sporcu unvanlı öğrencilerin toplam sayısı A ve C 15 artı 25 ne eder? 40. B okulundaki milli sporcu unvanlı öğrenci sayısından fazladır. Evet, 35'ten fazla oluyor. O yüzden 4 de söylenebileceği için cevabımızın artık B olduğuna eminiz. Şimdi Tonguç'um burada sorunun taktiği bana ne vermiş, benden ne istiyor? Şimdi şöyle yapalım. Gel bir de sözel mantığı öğrenelim. Sonra hepsiyle alakalı güzel zaten taktiklerle sorular çözeceğiz. Hadi bakalım şu sözel mantığa geçelim Tonguç'um. Burada kodlama, bloklama, farklılıklar, sıralama, gruplama farklı farklı soru tipleri var. Bu soru tiplerinin her biri için geçerli olan önemli taktikleri vereceğiz ve birkaç tane soruyla da bu videoyu güzel bir şekilde sana bitireceğiz Tonguç'um. Şimdi tablo sorularında şuna dikkat etmemiz lazım. Mesela sana diyecek ki Ayşe, Begüm, Fırat, Nil, Serhat, Kerim, Filiz bir sürü isim verecek. Bazen bunların yerine şehir verebilir. Bazen bunların yerine başka başka bir meyve, sebze verebilir. Bir spor kulübüne üye olup yüzme, voleybol, tenis branşlarını seçiyorlar. Şimdi bak bir sürü şey var. Yüzme var, voleybol var, tenis var. Bir sürü isim var. Bu durumda yani iki değişken varsa sporlar değişiyor Tonguç'um ve isimler değişiyor. Bu durumda az olanın tablosunu çizerek başla. Bak burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane isim var. Ama 1, 2, 3 tane spor var. Dolayısıyla sporların tablosunu yaparak başlaman lazım. Bunu çizersen Ayşe, Begüm, Fırat, Nil o zaman hata yaparsın.
Of.
Dolayısıyla bunu çiziyorum ben üstünü. Ama sen soru karşına geldiği zaman az olandan hareket etmeyi unutma. İkincisi tabloya kesin bilgileri yazman lazım Tonguç'um. Yani kesin olmayan bir bilgiyi yazarsan sıkıntı yaşarsın. Mesela diyor ki Fırat yüzme ya da voleybolu seçmiştir. Şimdi dolayısıyla buraya Fırat, buraya Fırat yazmak doğru değil. Filiz tenis seçmiş olabilir. O zaman Filiz hayır hayır böyle olmaz. Tenisi hayır. Ne diyor? Nil voleybolu seçmiştir. O zaman rahatlıkla kesin olanı yazacaksın, bir rahatlayacaksın.
O kesin.
Serhat yüzmeyi seçmiştir. Bunu yazacaksın. İhtimalleri tabloya yazma. Bak bu çok çok önemli. İhtimalleri tabloya yazan arkadaşlar sıkıntı yaşayabiliyorlar. Şimdi ikincisi verileri kodlaman gerekiyor. Daha doğrusu üçüncüsü veriler kodlanması gerekiyor. Yani sana okçuluk, satranç, robotik, seramik boyama falan dediyse buraya okçuluk yazmayacaksın. O yazacaksın. İşte satrança ST yazdık. Niye? Çünkü bir de S ile başlayan seramik boyama var. Onu da SB diye yazabiliyorsun.
O iyi kodlama hocam.
Aynen. Pırasa, havuç, kereviz diyorsa sen P, H, K, R, B, K, A diyorsun. Niye K, R ve K, A dedik? Bir kabak var, bir de kereviz var. Ya da Akif, Burak, Cengiz, Doğukan, Enes diyorsa onların isimlerini A, B, C, D, E diye kodlaman gerekiyor Tonguç'um. Ve blok esasında zevkli bir konu.
Çok zevkliymiş hocam.
Gerçekten bulmaca gibi Tonguç'um. Zaten kitaplarımızda bununla alakalı çok kaliteli Sudoku da gibi güzel bir oyun ama burada şuna dikkat etmen gerekiyor.
Ben sudoku seviyorum.
Bu konunun en önemli noktası bol soru çözüp bol hata yapıp o hatalardan dersler çıkarak kondisyonu yüksek bir şekilde sınava girmek. Yoksa taktikleri anladın. O teşekkür ederim hocam. Olmuyor.
Bu taktikler olmadan yapabilir miyim soruları hocam?
Bu taktikler olmadan biraz daha uzun sürede yaparsın, zorlanarak yaparsın ama bu taktikleri uyguladığında ve bol soru çözdüğünde gerçekten bu konudan soru kaçırmayacaksın Tonguç'um. Şimdi Merve ile Nihat aynı filme gitmiştir diyor. O zaman bu bir blok. Cengiz ile Berat aynı katta oturmaktadır diyor. Bu bir blok. Zeynep ile Aylin asansörden birlikteymiştir diyor. O zaman Z, A, C, B, M, N şeklinde bloklar yapabiliyoruz. Hemen peş peşe yan yana bir üst, bir alt gibi ifadelere dikkat etmen gerekiyor. Mesela Burak Ali'nin hemen sağındadır diyor. Ama Burak Ali'nin sağındadır deseydi o zaman olmazdı. Buraya böyle bu şekilde yazamazdın. Metin ile Hakan yarışı peş peşe tamamlamıştır diyor. Böyle yazabilirsin. Eray ile Eray Fatih'in bir üst katında oturmaktadır diyor. Tamam bu olur. Ama Eray Fatih'in üst katında oturmaktadır deseydi şimdi 10 katlı bir binaysa üst katta oturuyorsa ikinci katta da oturabilir. Fatih birde oturabilir. Eray aynen farklı farklı yerlerde olabilir.
10. katta da oturuyorum.
Ama bir üst kat ifadesi veyahut da hemen kesinlikle yani bu konu biraz daha dikkati ölçen bir konu Tonguç'um.
Hocam çok ince detaylar varmış.
Nazlı ile Şule yan yana olan koltuklarda oturmaktadır diyorsa rahatlıkla hareket edebilirsin. Ama bak buraya uyarımıza düştük. Hemen peş peşe yan yana gibi sınırlamalar yoksa önce sonra gibi ifadeler varsa sıralamalarda aralarda boşluk koyman gerekiyor. Yani Ali yarışı Ömer'den önce bitirmiştir. Aferin Ali'ye ama hemen önce bitirmemiş. Dolayısıyla buraya boşluklar bırakman gerekiyor.
Şimdi farklı durumları da belirlemen gerekiyor Tonguç'um. Leyla ile Osman'ın gittiği filmler farklı diyorsa L ve O'yu bu şekilde kutulara koyup ayrı gösterebilirsin. Drama etkinliği binada bir gün arayla yapılmaktadır diyor. Bak D diyorsun, boşluk bırakıyorsun, D diyorsun. Yani drama etkinliğini kısalttık. Akif ve Enes arasında iki kişi vardır diyorsa A diyorsun, iki boşluk bırakıyorsun, Enes şeklinde yazıyorsun. Artık tabloya geçiyorsun. Burada sıralama basamaklarını belirlemen gerekiyor. Mesela Akif, Burak, Cengiz demişti ya, 5 tane isim vardı. 1, 3, 4, 5 yazıyorsun. İşte sebzeleri söylemişti. Kaç tane sebze var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane boşluk oluşturuyorsun.
Sonra yerlerini dolduracak mıyız?
Sonra yerlerini doldurmaya başlıyorsun. Şimdi bak bununla alakalı istersen bir tane sorumuzu çözelim. Bu direkt LGS buna benzer sorular geldi.
Oh, soru geldi.
Dikkatli olursak bu soruları yapabiliriz. Şimdi diyor ki dünyanın büyük şehirlerinde, tabii soruda sana seçenekler verecekler. Ben seçenekleri vermedim. Direkt soruyu nasıl çözebileceğimizi göstermek istedim. Şimdi dünyanın büyük şehirlerinde faaliyete geçen metro hatları ile ilgili bilgiler varmış. İşte İstanbul Tünel Metrosu diyor. Bak buna bir i dedim ben bir kere. Budapeşte metrosundan önce hizmete girmiştir diyor. Buna B dedim. Chicago metrosundan önce ve sonra açılan metro hatları vardır diyor. Buna Chicago'nun C'sini yazdım. Hani Ş de yazabiliriz ama İngilizce'de C yazıyor.
Şey de yazabiliriz hocam. Hocam siz Chicago'da mı doğdunuz?
Yok, ben New Orleans'lıyım. Aslen merkez, New Orleans merkezden geldim.
Aa.
Yok evladım, biz Anadolu insanıyız.
Aa. <laughs> Biz de kasabadan.
<laughs> Aynen. Budapeşte metrosu Londra metrosundan sonra açılmıştır. Şimdi buraya da L'yi yazdık. Şimdi 4 tane metro hattımız var ve bu metro hatlarının hizmete girme sıralarını belirleyiniz diyor. O zaman 4 tane metro hattı varsa biz bir kere şöyle bir dörtlü kutu yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane kutumuzu belirledik. Zaten 4'e ayırman için 3 tane çizgi atman gerektiğini biliyorsun matematikten. Şimdi burada artık yerleştireceğiz. Diyor ki İstanbul Tünel Metrosu Budapeşte metrosundan önce hizmete girmiştir. Bunu yerleştiremezsin. Niye? İ'yi buraya yazabilirsin, B'yi buraya yazabilirsin.
Kesin değil.
İ, B, I, O hiç bilmiyoruz burada. Chicago metrosundan önce ve sonra açılan metrolar vardır. Burada C'yi buraya yazabilirsin. Önce son olabilir. C'yi buraya yazabilirsin, önce son. Bunu da yazamayız.
C'yi başa sona yazamayız ama hocam.
Evet, C'yi başa sona yazamayız. Bu güzel bilgi. Dolayısıyla C ya burada ya burada. Ama kesin olanları yazacaktık ya, bu rahatlatıcı.
Oh be.
İstanbul Tünel Metrosu açıldığında sadece bir metro hattı faaliyette ediyor. Bu güzel bir bilgi.
O zaman İstanbul ikinci.
Niye? Harikasın. İ'yi 2'ye yazdık ve rahatladık.
Oh, çok rahatmış hocam.
İ'yi şöyle eledik. Niye bu kesin? Neden?
C'yi de ortaya yazmak zorundayız.
Evet, C'yi de ortada yazmak zorundayız. Niye? Çünkü C'den önce, yani Chicago'dan önce açılan ve sonra açılan metro hatları vardı. C'yi buraya yazamıyorduk. Buraya da yazamıyorduk. C'yi de buraya yazdık. Oh, soru kendini verdi.
Oh be, bitti artık.
Artık soru bitti. Hadi görüşürüz. Hayır, bir dakika, dikkatli olacağız. Budapeşte metrosu Londra metrosundan sonra açılmıştır diyor.
O zaman en son Budapeşte.
Aynen, buraya da Budapeşte yazdık.
Hocam çok zevkliymiş.
Çok zevkli.
Zeka oyunu gibi.
Evet, zevkli, renkli bir konu. Çünkü LGS'de bize soru soruyorlar. Ne kadar çok soru çözersen o kadar kondisyonun artıyor.
Bir tane soru çözüm diye havalanamam mıyım hocam?
Havalanamazsın Tonguç'um. Şimdi buraya bakalım. Pırasa, havuç. Bu sefer yemek yapacağız. Gene taktiğimiz aynı bak. Pırasa, havuç, kereviz, brokoli, kabak, enginar diyor. Biz buraya oturup uzun uzun sebzelerin ismini yazmayacağız. Ne yapacağız? Tabii ki kısaltacağız. Brokoliden hemen sonra konuşur falan diyor. Buna göre diyor. Soruya bakalım.
Hiç sevmem sebze çorbası da.
Ama çok sağlıklı Tonguç.
Hamburger olsun.
Hayır, hamburger de...
Kola olsun. Patates kızartması.
Hayır, bunlar zararlı. Sen bir sporcu gibi sağlığına dikkat etmelisin Tonguç'um bak.
Krem şanti, milkshake.
Cristiano Ronaldo ne yapıyor? Ne diyor? Kolaya hayır diyor. Sen Cristiano Ronaldo'dan daha dikkatli davranman lazım. Çünkü o zaman o idolü ne yapıyorsa onu yap.
Cristiano Ronaldo idolüm hocam.
Bak şimdi o hiç mesela ambalajlı gıdalar yemiyor. Hep sağlıklı gıdalar yiyor. Bu bilgilere göre sebzelerin tencereye konma sırasıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor bak. Bu sefer de Doğru bilgiyi falan sormuyor, sıralamayı sormuyor, kesin yanlış olanı soruyor. Şimdi burada öncelikle kaç tane sebze var ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sebzemiz var. O zaman şöyle hop şikilop 6'ya bölüyoruz bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Her zaman kutu metodu mu hocam?
Bu tarz sorularda kutu metodu. Bazen apartmanın katları diyorsa yukarı doğru dizebilirsin. Farklı farklı şekilleri var. Şimdi diyor ki pırasa brokoliden hemen sonra konmuştur. Hayda, bunu nereye koyacağım ki? P'yi buraya buraya hiçbir yere koyamam. Şu anda belli değil, kesin değil.
Kesin değil, yazamayız.
Kabaktan sonra bir sebze daha konmuştur diyor. O zaman kabağın yeri burası. Ama kabağa K yazamam çünkü bir de kereviz var.
Aa.
O yüzden bunu K yazıyorum. Yani kabağa K yazayım, kerevizi K yazayım ki daha rahat hatırlayalım.
Çok akıllıca.
Aynen. Tencereye ilk olarak enginar konmuştur. Tamam.
E tamam, o belli.
Belli zaten. E'yi yazdık enginar diye. Havuç tencereye en son konmamıştır. Hayda.
Nereye koyacağız hocam, belli değil.
Havuç tencereye en son konmadıysa şimdi o zaman havucun yeri şu üçünden biri.
O da belli değil.
Tamam, bu kesin. Bu kabağın yeri ve enginarın yeri kesindi. Havuç tencereye en son konmadıysa, burası boş kaldıysa havuç bunlardan biri. Tamam. Şurada bir ilk cümleyi atlamıştık. Ona bir daha bakalım. Pırasa brokoliden hemen sonra konmuştur. Dolayısıyla bak hatırlarsan hemen sonra gibi ifadelere dikkat et demiştik.
Yan yana olacak.
Evet, o zaman şöyle bir şey var. Pırasa brokoliden hemen sonra konuysa şöyle BP diye bir logomuz var. BP diye bir kutumuz var.
BP istasyonlarına hoş geldiniz. Shell istasyonu.
Evet, reklam aldık.
Evet.
Evet, reklam aldık. Burada benzini daha ucuzunu almak istiyorsanız, daha ucuz almak istiyorsanız
British Petrol Company. En iyisi petrol ofisi kullanalım. Türk malı.
evet, Türk malı daha iyi. Doğru, haklısın. Şimdi bak BP'yi bir kere şuraya koyamayız. Niye? BP'yi buraya koyarsan iki tane yer yok.
İki tane yer yok.
Ya buraya koyacaksın, yani BP'nin yeri ya şurada ya şu ikili BP, tamam mı? Ya da şu ikili BP, tamam mı? Yani ya BP burada yazıyor, burada havuç geliyor.
Oraya da havuç gelecek.
Ya da BP burada yazıyor, havuç buraya geliyor. Peki o zaman başka ne kaldı? Bizim unuttuğumuz zaman şimdi pırasanın yeri az biraz belli. Havuçun yeri az biraz belli. Burada son olmadığı belli. Başka ne var? Brokoliyi söylemiştik.
Bu kadar hocam.
Bu kadar. O zaman bir dakika. Havuç tencere en son konmamıştı. Tamam. O zaman bir dakika. Buraya ne geleceğini ayarlayacağız. Ha, bakalım şimdi. Seçeneklere geçeceğiz. Seçeneklere geçeceğiz ama seçeneklere geçmeden önce sorumuzu net bir şekilde tablolaştırdık. Dedik ki tencere ilk olarak enginar konmuştur dedi. Bunu çat diye yazdık. E diye. Havuç tencere en son konmamıştır demişti hatırlarsan az önce. Burada iki tane kombinasyon oluşuyordu. Havuç buraya gelebiliyordu, buraya gelebiliyordu. İstersen bunu şöyle yazalım. Bak şöyle yazalım. Şimdi birinci şeyde şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ya. Birinci şeyde enginar burada. Kabak ikinci sırada. Şimdi brokoli ve pırasa beraber oldukları için ya şöyle olacak. Yani şöyle yazalım bu ihtimalli olduğu için. Ya brokoli burada, pırasa burada olacak ve dolayısıyla havuç en son konmadığı için havuç da burada olacak. Havuç da burada olacak. Bu durumda kereviz en sonda oluyor. K en sonda. İkinci ihtimalde ise, ikinci ihtimalimize bakalım. Yine ikinci ihtimalde de böyle 6'ya bölüyorum. Enginar yine en başta. Çünkü zaten bunu ne dedi? Tencere ilk olarak enginar konmuştur.
O kesin.
Kesin. Kabak da burada. Tamam. Şimdi burayı yeniden yerleştiriyorum. BP bu sefer böyle böyle olabilir. B burada, P burada olabilir. Hani bunlar çünkü Pırasa brokoliden hemen sana konmuştu ya Tonguç'um. Buraya koyduk. O zaman havuç da en sona konmadıysa havuç da buraya yazıyorum. Havuç da burada. Yine kereviz en sonda oluyor. K'yi yine en sona yazdık. Dolayısıyla bizim doğru cevabımız yani sıralaya konuş şekli ya birinci şekilde ya da ikinci şekilde. Ama hangisi olduğunu bilmiyoruz. Neden bilmiyoruz? Çünkü net belli olmayan şeyler var. Ama soruda zaten sıraya konuş sırasını sormamış bize. Demiş ki soruda, şurada soru kelimesini gösterelim. Soruda bize hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Başlayalım. Kabak, kabağımız burada. Zaten yerini söylemişlerdi. Pırasadan sonra konmuştur diyor. Evet, bu kesin kesin doğru. Dolayısıyla bu doğru olduğu için buna kesin yanlıştır diyemeyiz. Niye? Kabak birinci ihtimalde de Tonguç'um, ikinci ihtimalde de her türlü pırasadan sonra konuyor. Çünkü BP burada da olsa burada da olsa kabak burada. Havuç brokoliden önce konmuştur diyor. Havuç bu kesin yanlış değil. Bak burada doğru oluyor ama burada değişiyor. Burada da brokoliden önce gelmesi kesinliğe ait değil. Bazen sonra geliyor havuç, bazen önce geliyor. O yüzden bunu da eledik.
Kesin diyemeyiz.
Yanlıştır demiyor. Kesin yanlıştır diyor. Devam ediyoruz. En son kereviz konmuştur diyor. Bu da kesin kesin doğru. Niye? Birinci ihtimalde de Tonguç'um, ikinci ihtimalde de kereviz her türlü en sondaydı. O zaman bu da doğru. Cevap muhtemelen D ama kontrol edelim. Brokoli dördüncü sırada konmuş oluyor. Şimdi brokoli buraya baktığımız zaman üçüncü sırada. Buraya baktığımız zaman ikinci sırada.
Kesinlikle yanlış.
Ve bu bir kalıp olduğu için brokoli hiçbir yere koyamıyoruz. O zaman bu kesinlikle yanlış diyoruz ve cevabımız Denizli Tonguç'um.
Hocam nelerle uğraşıyoruz ya?
Evet.
X artı 2 çarpı 3 eşittir 36 oluyor.
Ahmet, sen ne düşünüyorsun iğneyle ilgili?
Hocam ışın gibi duruyor.
Hocam ben de ışın düşünüyorum çünkü bir ucu kapalı, diğer ucu yani açık.
Özel bir değeri yokken artık kendisine önem ve değer verilmesi. Yani önceden değeri yokmuş, şimdi veriliyor. O yüzden Adana diyorum öğretmenim ben.
Bu gazın neden fark edilmediğini biliyor musun Mert?
Çünkü gaz sobadan çıkarken görünmüyor. Görünmez bu gaz.
Şimdi gelelim yön sorularına. Artık konumuz bitmek üzere Tonguç'um. Burada pusula çizeceğiz ve ortak olanı merkeze alman gerekiyor. Mesela diyor ki bir mahallede market fırının kuzeyindedir, terzi kuaförün doğusundadır, okul terzinin güneyindedir, terzi marketin batısındadır diyor. Sakın sakın burada market fırının kuzeyindedir dedi ya. Oturup da bunu çizip sonra kuaför terzi böyle böyle bir sürü şey çizme. Bir tanesini merkeze al. Neyi merkeze alacaksın? Ortak olanı merkeze alacaksın. Bak burada terzi var, burada da terzi var, burada da terzi var. Üç tane terzi varsa terzi bir yere koyacaksın şöyle ortaya. Sonra ne diyordu? Terzi marketin batısındadır diyordu. O zaman market terzinin doğusuna kalıyor. Veyahut da terzi kuaförün doğusundadır diyordu. O zaman kuaför terzinin batısına kalıyor.
Of, karışıkmış ya.
Bu şekilde alacaksın. Yani Doğu batı şurası.
Doğu batı neresi hocam?
Bütün haritalarda, bütün sayfalarda yani herhangi bir kitap açtığında, bir soru açtığında şöyle çizdin ya. Yukarısı her zaman kuzeyi, aşağısı her zaman güneyi, sağ taraf her zaman doğuyu, sol taraf her zaman batıyı gösterir. Şimdi sen burada böyle bir soruda bir kere bunu bilmen lazım. Artı en fazla geçen kelimeye bakman lazım. Bak market Kaç defa geçti? 1, 2 defa geçti. Kuaför bir defa geçti. Fırın bir defa.
Terzi 3 defa geçti.
1, 2, 3 defa geçti. O zaman ortak olan terzi, terziye gitmen gerekiyor. Terziyi ortaya alman gerekiyor. Ve bu şekilde asla yapmaman gerekiyor Tonguç'um yön sorularında. Sıralama sorularına geliyoruz. Burada da taktiğimiz yatay tablo çizmen gerekiyor. Yani sıralama sorularını şöyle bir sayı doğrusu çizer gibi ilerlemen lazım. Mesela diyor ki bir yarışmada ilk 5'e giren A, B, C, D öğrencileriyle ilgili şunlar bilmektedir. D, B'den daha başarılıdır. Yani.
Kutu da çizebiliriz aslında.
Kutu da çizebiliriz aslında, doğru. E üçüncü olmuştur. Ha bak bu kesin bilgi. Kesin bilgi olduğu için bunu yazıyoruz. A ve D peş peşe derece almışlardır. Şimdi A ve D peş peşe derece aldıklarına göre evet ya burada ya burada B beşinci olmuştur diyor.
O zaman birleşik yapışık ikiz.
O zaman B'nin de beşinci olduğu belli. Buraya yazın. Artık D ve A ve D peş peşe derece aldıklarına göre
Ama DA da olabilir.
Evet, DA da olabilir. Hangisi olduğu belli değil. Ama kesin olan bir şey varsa ya DA burada ya AD burada. Ama şurada dördüncü sıraya da dolayısıyla C harfi gelmiş oluyor. Bu şekilde kendini teslim ediyor.
O da kesin. Vallahi çözdük hocam evet.
O da ki aynen bu da kesin olmuş oluyor, çözülüyor. Burada temel mantık şu. Sabırlı olman lazım. Genellikle ilk maddelerde boş beleş, yani hiç gereksiz, anlamsız, hiçbir işe yaramayan bir şey söylüyorlar ama sonlara doğru rahatlıkla doldurabileceğin şeyler söylüyorlar. Sabırlı davranıp korkmaman gerekiyor. Kat sorularına geldik. Kat sorularında da alt katında, altında, hizalı, karşılıklı, çaprazında, hemen üstünde gibi ifadeler var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bildiğim, basitçe bildiğim bir apartman dairesi çiziyorsun. Yani normal apartman çizer gibi çiziyorsun. Mesela her katında iki daire bulunan dört katlı bina diyorsa böyle kutular var. Bak bir iki daire böyle çiziyorsun. Her katında üç dairenin bulunduğu altı katlı dershane diyorsa mesela böyle çiziyorsun. Bildiğin net bir şekilde çiziyorsun. Sonra da buradaki altında hizalı, karşılıklı,
Dershanede daireler mi olur hocam? Sınıflar olması gerekir.
ya işte sınıflar diyelim, bu şekilde ilerliyorsun Tonguç'um. Şimdi bak bilgilerimizi öğreniyoruz ama bir de bir taktik var. Bu %80 tutan bir taktik. Şimdi bunu da söylemek istiyorum artık. Şimdi burada şöyle bir şey var. Diyor ki bir sınıftan Naz, Cenk, Hazal, Erdinç ve Serena isimli öğrenciler ilçede düzenlenecek turnuvaya katılmışlardır. Öğrencilerin turnuvada katıldıkları branşlarla ilgili bilen şunlardır. Buna göre hangisinin yüzme yarışmasına katıldığı kesindir diyor. Buradaki taktiği gösteriyorum. Bu taktik %80 tutar, %100 değil. Şimdi soruda ne var? Naz var, Cenk var, Hazal var, Erdinç var, Serenay var. Biz bunlardan ne yapıyorduk? Kodlama sistemi uyguluyorduk. Naz'a N diyorduk, Cenk'e C diyorduk, Hazal'a H diyorduk, Erdinç'e E diyorduk, Serenay'a S diyorduk ya. Şimdi sen diyeceksin ki burada Naz diyor, burada da Naz'dan bahsedilmiş mi? Yok. Cenk diyor, Cenk'ten bahsedilmiş. Hazal diyor, Hazal'dan bahsedilmiş. Erdinç diyor, Erdinç'ten bahsedilmiş. Serenay diyor, Serenay'dan bahsedilmiş. Ama ne bu cümlede, ne şu cümlede, ne şu cümlede Naz'dan bahsedilmemiş. O zaman cevap Denizli diyebiliyorsun. Şimdi o zaman Tonguç'um ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Diğer dersimize görüşmek üzere arkadaşlar.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.